Asgari ücretliye 17 bin lira gibi komik bir zam verdi. Bırakın Temmuz'u, bırakın 4 seferi, Temmuz'da dahi zam yapmadılar. Bugün 17 bin liralık asgari ücretin verildiği gün açısından satın alma gücü 6 bin lira erimiş durumdadır ve 11 bin liraya düşmüş durumdadır. Bir de utanmadan gerçekleşen değil, beklenti enflasyonuna göre zam vermeyi tartışıyorlar. Kendi beklentileri bu yıl içinde 3 sefer önce Merkez Bankası tarafından yıl sonunda 38 olacak dediler. Ardından orta vadeli program Eylül'de açıklandı. 41,5 olacak dediler. Geçen hafta Merkez Bankası raporunu açıkladı. %44 dedi. Bunlar kendileri bile tutturamıyorlar ama enflasyonu gerçekleşen enflasyona göre değil, beklenti enflasyonuna göre yapıp aradaki farkı kazık olarak asgari ücretliye atacaklar. Krizin faturasını asgari ücretliye kesecekler. Bir asgari ücretlinin gerçek enflasyonu nedir? Bugün enflasyon %50. Zam verirken %50 verse 24 bin lira falan bir zam vermesi gerekiyor. 24 bin lira asgari ücret olacak. Onlar diyor ki bu çok, beklentimiz 30'sa 30 verelim, 21 bin lira yapalım. Düşünün, seneye bu vakite 14 ay sonrasına kadar 21 bin lira asgari ücret verme hesabında olanlar var. Biz bir asgari ücretli parayı nereye harcar diye baktık. Bir senede bu ne kadar artmış diye baktık. Bu %76'ya denk geliyor. Ve bunu hesapladığınızda 17 bin liraya sadece bir yılda asgari ücretlinin muhatap olduğu enflasyon. Yani bulgur, pimpon topu değil. Yani ayçiçek yağı, bakır çubuk değil. Yani okul çantası, dört renkli reflektör değil. TÜİK bunlara göre hesaplıyor ama asgari ücretli bu enflasyonu yaşıyor. O verilirse hesap ortadadır. Bütün sendikalara çağrımız budur. Asgari ücret talebimiz 30. Bunun altında biz yokuz. Herkesi bu çağrıya sahip çıkmaya davet ediyorum. Asgari ücret 30 bin lira yoksa mücadeleye devam edeceğiz. İtiraza devam edeceğiz. Bu memleketi size dar edeceğiz. Bu memleketi size dar edeceğiz. 30 altında biz yokuz.